Sana yüzme bilmeyen kuşlarımı, ellerinden yeryüzüne düşmekten yorgun düştüğüm düşlerimi, sensiz hiçbir şeye yaramayan gülüşlerimi bırakıyorum. Sana belki uğrarsın diye açılmış bir gönül kafesi, bir yangının külünü yeniden yakacak hevesi, başka birine sensiz yaşayamam demek için benden aldığın nefesi bırakıyorum. Sana affetmekten asla vazgeçemediğim suçlarımı, seninle buluşmak için gidemediğim Beşiktaş maçlarını ve intiharımın ipuçlarını bırakıyorum. Ben sana ezberlediğim şiirin ardından kalan son iki cümle, sana istikbalim kadar uykusuz, karanlık ve biçare bir gece, isminden bile güzel gözlerine kurduğum iki hece, yakışıklı prensin seni öpmesine kıyamadığım altı tane cüce bırakıyorum. Ben sana, ben sana düşen her yaprağa sela okuyan, aşkların ve şarkıların sözlerini, belki ağlayasın gelirse diye Hülya Avşar'ın mavi gözlerini, ben sana baharı bekleyen kumruların güzlerini bırakıyorum. Yani, yani ben sana her şeyimi bırakıyorum. Her şeyimi bırakıyorum. Her şeyimi.
Bu gece sabahlar olmasın, dostlarım yanımdan kalkmasın. Sensizlik bana acı veriyor, acıdan yüreğim yanmasın.